Baklava yufkasından pratik börek tarifi. Böreğimiz için gerekli olan malzemeler: yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sade soda. İç malzememiz için beyaz peynir ve doğranmış maydanoz ve son olarak da baklavalık yufka. Evet, böreğimizin yapımı için ilk olarak sosundan başlıyoruz. Sıvı yağı, sodayı ve sütünü iyice çırpıp karıştırıyoruz arkadaşlar. Eğer kalabalıksanız bu sos miktarını iki katına, üç katına çıkarabilirsiniz. Evet, sosumuz hazır arkadaşlar ve tezgahımızın üzerine ilk olarak bir adet baklavalık yufkayı seriyoruz ve üzerine her tarafa gelecek şekilde sosundan güzelce sürüyoruz. Ve ikinci yufkasını da tekrar üzerine seriyoruz. Tekrar sosundan sürüyoruz. Ve son olarak üçüncü yufkamızı da serip yine sosundan her tarafına gelecek şekilde iyice sürüyoruz. Peynir ve maydanoz karışımımızı güzelce karıştırıp baklavamızın arkadaşlar kenarından uç kısmına böyle uzunlamasına peynirli iç malzememizden koyuyoruz. Ve yufkamızı rulo şeklinde sarıyoruz. Dört parmak genişliğinde dilimleri ayırıyoruz. Evet, yağlı kağıt serili tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Tekrar sosundan üzerine sürüyoruz. Eğer imkanınız var, varsa arkadaşlar yarım saat, bir saat buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Eğer yok hemen e, vaktimiz yok derseniz hemen fırına atıp pişirebilirsiniz. Biz bir saat bekletiyoruz arkadaşlar. Ve bir saatin sonunda böreklerimiz güzelce sosunu çekti ve üzerine yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar.
Evet, yumurtalarımızı sürdük. Üzerine isteğe göre susam ve çörek otu serpebilirsiniz. Susamlarını serptik. Evet, daha sonra çörek otu da serpiyoruz ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında arkadaşlar üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Çıtır çıtır sahurda da rahatlıkla pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Ve böreklerimiz sıcak sıcak servise hazır. Afiyet olsun.